Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Velid Kasaboğlu.
Nereden geliyorsunuz?
Irak Kerkük.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Rahatlığım, kabızlığım var idi. Mide programı var idi. Dizlerimde ağrı var idi. Cinsel programı var idi. Kafamda dolama var idi. Göz rahatsızlığı var idi bende. Bel fıtığı var idi bende.
Bitkisel ürünleri kullanmadan önce ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Vallahi şikayetlerim takriben karnımda zayıflık şey var idi. Karnım şişme var, şişmaydı.
Göz rahatsızlığı sizi nasıl etkiliyor?
Göz rahatlığı, gözüm ağrıyor. Gözümde karalık var idi. O karalık kalmadı. Gözümde zayıflık var idi. O zayıflık kalmadı.
Bel fıtığına bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Bel fıtığına bağlı bu belimde damarlarda ağrılık var idi. Şey, merhemle geçirttim özünü yağlardan.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Yok, yok, gitmemiş.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
3 ay.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Panas kullandım. İşte göz seti, bel fıtığı, mide seti kullandım. İşte bunlardan kullandım.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Elhamdülillah fayda çok gördüm. Faydası çok iyiydi. Yani karnımın kalmadı bir programı, gözümün bir programı kalmadı. İşte diz şeyleri kalmadı bende. İşte bunlar hamdolsun.
Bel fıtığına bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
Bel fıtığına kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Ağrı kalmadı belimde.
Göz tansiyonunuza bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
O da kalmadı. Evvel var idi bende, derece 2 çıkardı. 2 olurdu bende tansiyonu. O kalmadı bende. Ağrı kalmadı bende. Zayıflık kalmadı bende. Ha.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Elhamdülillah, çok iyi.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah muvaffak etsin özünü. Allah muvaffak etsin özünü. Allah başımızdan eksik etmesin özünü.